Bismillahirrahmanirrahim. Sahabiler bizlerin örnekleri, önderleri ve ilk sahabiler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden ve onun yolundan ayrılmayanların başlarında gelenlerden bir tanesi de Halid bin Said radıyallahu anh. Bu genç sahabi kendi kardeşleri içerisinde ve kendi kavmi içerisinde ilk Müslüman olan sahabilerden. Allah Teala bazı insanların kalbine İslamiyet'i ilham eder ve onlara doğru yolu gösterecek rüyalar gösterir. Bu sahabi de Halid bin Said de rüyamda cehennemi, ateşi gördüm. Babam beni arkadan cehenneme atmak istiyordu diyor. Babam beni, kendi babası onu cehenneme arkasından cehenneme atmak istiyordu. Ancak Allah Resulü'nü gördüm ki o zaman Allah Resulü'nü o zamana kadar görmemiş. Yani davasını duymuş, davetini duymuş ama Allah Resulü hiç görüşmemiş. Allah Resulü'nün ise benim kuşağımdan tuttuğunu ve cehennemden beni çekmek, o ateşten beni çekmek istediğini gördüm. Rüyamdan uyanınca hemen Mekke'ye gittim ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı gördüm ve bu rüyamı anlattım. Hazreti Ebubekir dedi ki hayırlı bir rüya görmüşsün. Baban seni cehenneme atmak istiyor. Baban da cehenneme gidecek. Ancak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seni cennete götürmek için, cehennemden kurtarmak için uğraşıyor. Gel ona seni götüreyim ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın yanına gittim diyor. Allah Resulüne dedi ki ilâ mâ ted'u. Niye çağırıyorsun? Niye davet ediyorsun? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam en ta'budallahu vahdehu ve la tuşriku bihi şey'e. Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet etmemeyi ve ona hiçbir şeyi şirk koşmamaya çağırıyorum. Ve tapmış olduğunuz bu putlardan vazgeçmenizi, hiçbir zararı faydası olmayan, kimler onlara tapıyorlar, kimler onlara tapmıyorlar, bundan bile haberi olmayan o putlardan vazgeçip onlardan tebriye edip Allah'a yönelmeye çağırıyorum diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. O iman ediyor. Hatta iman ettikten sonra babası onun başında mızrakları kıracak kadar işkence ediyor. Bundan sonra diyor benden sana hiçbir şekilde bir yiyecek içecek gelmeyecek. O diyor ki benim rızkımı verecek olan Allah'tır ve bütün kabilesini terk ediyor ve İslam'ın yolunda, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolunda devam ediyor. Halid bin Said radıyallahu anh.